Evet, merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. yirmi sekiz Temmuz bugün iki bin yirmi bir. Şimdi Amerika'da e, biliyorsunuz F E D toplantısı var. E, bugün akşam piyasalar açıldıktan sonra Amerika'da Powell'ın yapacağı konuşmalar çok önemli olacak. E, bütün piyasaların aslında şu anda gözü kulağı e, Powell'dan gelen e, açıklamalara odaklanmış durumda. İşte altını da etkileyecek, doları da etkileyecek, e, küresel piyasaların tamamını, işte Amerika'da borsalar, e, her yeri etkileyecek, öyle söyleyeyim size. Peki ne bekliyoruz? Nasıl açıklamalar bekliyoruz? Nasıl bir etki yaratabilir? İsterseniz biraz buna değinelim. Şimdi F E D tabii ki bir faiz kararı açıklayacak ama şunu biliyoruz ki F E D herhangi bir faiz artışı yapmayacak. Çünkü iki bin yirmi ikiler, iki bin yirmi üçler konuşuluyor. Önemli olan burada e, yapılacak açıklamanın içerisinde nasıl bir e, bundan sonraki politikada, yani e, para politikası nasıl izlenecek? Nasıl izleniyordu? Daha çok güvercin bir duruş sergiliyor e, son aylara baktığımız zaman, yani genelde zaten güvercin bir duruş. Yani bol likidite, e, borsaları coşturacak, her şey yolunda, enflasyonla işte mücadele e, konusunda hiçbir problemimiz yok, zaten geçici. Dolayısıyla hani e, sürekli bu şekilde konuşmalar ama ara ara da biliyorsunuz şahin açıklamalar, yani e, varlık alım programlarını artık yavaş yavaş azaltmayı falan filan konuşuyorduk biliyorsunuz bu dönemde. Şimdi ne olabilir? Şu anda dünyada her ne kadar e, konuşuyoruz işte yeni varyantlar, delta varyantı, vaka sayılarının artması vesaire, bunları konuşuyoruz. Tabii bu yeniden bir kapanma gündeme gelir mi e, konusu çok önemli. E, tedirginlik yaratıyor e, piyasalar açısından e, oldukça önemli. Çünkü yeniden bir kapanmaya gidebilir miyiz? Bu vaka sayıları artar mı? E, aşılar gerçekten işte korun-, koruyor mu? Gibi gibi. Fakat E, görünen o ki her ne kadar bu şu anda çok büyük bir risk olarak görülse bile aslında piyasalar bunu çok fiyatlamıyor. Yani bir şekilde bunun halledilebileceğini düşünüyor. Dolayısıyla e, ben F E D'in e, likidite, yani bol paralı döneme devam edeceğini, e, güvercin duruşuna devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü e, şöyle, Amerika'da borsaları aşağıya getirecek, yani en ufak bir şahin açıklama, Ee, daha önce işte gördük biliyorsunuz, işte bu son zamanlarda yapılan tüm şahin açıklamalar sonrası hemen böyle borsalarda aşağı doğru gidişler oluyor, sert satışlar geliyor bir şekilde. Ee, bunun pek böyle olacağını düşünmüyorum ama sonrasında arada böyle F E D üyeleri falan çıkıyor, bir takım açıklamalar yapıyor. Aslında bunların tamamına baktığınız zaman arkadaşlar, yani detaylara çok girmeye gerek yok. Hani şunu çok iyi görüyoruz ki tamamen fasafiso olduğunu söyleyebilirim size. Yani gelecek olan açıklamaların tamamı, evet piyasa bunu bekliyor filan ama yani sonuçta ne yaparsa yapsın gidişat belli. Yani gidişat ne? Bu Amerika şu anda bu ekonomiyi toparlamadan, ortalığı düzeltmeden e, borsaları aşağı götürecek herhangi bir hamle yapamaz.
Dolayısıyla varlık alım programlarının şu anda hemen bugün yarın azaltılması çok zor. Evet, bu sene bekliyoruz. Fakat e, o likidite, bol likitte o güvercin duruş devam edecek. E, yani ne derlerse desinler, istedikleri kadar açıklasınlar, işte biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan filan desinler. Ama neticede ben bu şekilde yola devam edileceğini düşünüyorum. Şimdi diğer taraftan tabii ki e, yani doları altına baktığımız zaman nasıl etkiler? Dolar endeksi şu anda söyleyeyim size doksan iki buçuk, doksan iki nokta elli beşte, e, yani doksan üçün biraz altında. E, güvercin yani bu şekilde bir açıklama gelir ise çok büyük bir ihtimalle ben geleceğini düşünüyorum. Ben dolar endeksinin yine buralardan yoluna devam edeceğini, yani doksan iki doksan üç seviyelerinde, hatta yani doksan iki seviyelerinde kalacağını düşünüyorum. Eğer borsalar bir anda gelen açıklamalarla coşarsa ve yükselişe geçerse bu açıklamalarla endekste birazcık düşüş olabilir. O bizde içeride dolar kuruna da yansıyabilir. Çok küçük ama şu an bizde dolar kuru sekiz elli beş. E, ne olur? İşte sekiz elli iki falan olur diye, diye düşünüyorum yani. Çok büyük bir düşüş beklemiyorum. Ee, şimdi altın da ons altın da e, ons tarafında şu anda bin sekiz yüz dolar civarında seyrediyor. Ee, burada da çok büyük bir aşağıda yukarıda çıkış beklemiyorum. Çok hani ilk etapta biraz aşağı doğru inebilir ama sonra tekrardan bin sekiz yüz seviyesine çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani çok hani sert bir hareket beklemiyorum açıkçası. Dediğim gibi e, yapılacak olan açıklamaların tamamı piyasayı rahatlatmaya yönelik olacağı için e, piyasa yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. E, bizde gram altında e, şu an beş yüz seviyelerinde hareket ediyor. beş yüzün biraz altında. Eğer olur da onsta biraz düşüş, kurda yine dolar endeksinden kaynaklı biraz aşağı düşüş olursa bir miktar daha aşağı gelebilir. Ne olur dört yüz doksanlar doksan beşleri e, görebiliriz diye e, söyleyebilirim size. Şimdi e, Powell kısmına zaten konuşuruz onu. Bugün yarın tekrar e, belli olur. Beklentilerim benim e, bunlar. Şimdi Bitcoin bir hareket yaptı. Bitcoin şu anda kırk bin doların üzerine çıktı. Çok hani bu hafta çok hızlı böyle yirmi dokuz bin beş yüz dolarlara geldikten sonra kırk binin biraz üstünde seyrediyor. Ee, yani bu noktada kırk bin önemli bir e, seviye biliyorsunuz söylemiştim. E, kırk bin üzerinde kapanışlar yapması Bitcoin için çok önemli. Çünkü buradan kapanış yaparsa yukarı gideceğini e, söyleyebilirim size. Ama burada kapanışlar yapıyor olması gerekiyor Bitcoin'in ve buna bağlı olarak tabii ki Ethereum ve diğer coinler de e, bu çıkışla beraber aslında hepsi e, yüzde doksan üzerinde kriptoların hemen hemen tamamına yakını değerlenmiş durumda Bitcoin'e paralel olarak. Tekrar Bitcoin'e gelecek olursak Bitcoin'de e, dediğim gibi kırk binde gelecek olan kapanışlar yukarı gideceğini gösteriyor. Fakat kapanış gelmediği sürece tekrar aşağı gelme ihtimali var. Hani buradan satış yapmayı düşünenler hani şey yapabilirler. Yani buraları takip edebilir bu seviyelerden. E, buraları gördükten sonra çünkü tekrar bir aşağıya yapma ihtimali var. E, yani yukarıdan e, satalım Hani bekleyenler için zaten bir sorun yok ama dönüş buralardan olabilir. Bu nedenle kapanışlar önemli arkadaşlar. Kapanmadığı sürece, kırk binde kalmadığı sürece yön tekrar bir miktar daha aşağıya olacaktır diye düşünüyorum. Hani buralar satış için de değerlendirilebilir ama dediğim gibi kapanışları takip edin derim. Ve gelelim son, şimdi dün Amerika'da konut fiyat endeksi açıklandı. Yıllık olarak yine çok ciddi bir artış var. Hatta otuz yılın zirvesi çıktı. Yani son otuz yılın zirvesi şu anda Amerika'daki konut fiyatları yıllık yüzde on altı nokta altı civarında bir e, konut fiyatlarında artış var. Yani dolar bazında bir artış, yani düşünün oradaki enflasyondan arındırdığınız zaman elimizde ne kalıyor? yüzde on bir on iki civarında bir artış kalıyor. E, hani niye aslında hani konut fiyatları bizde de biliyorsunuz çok yüksek. Hani bizde de yüzde otuz ikilerde şu anda enflasyondan arındırdığımız zaman oradaki yükselişin çok daha fazla olduğunu aslında söyleyebilirim. Ama on yedi buçuğa göre hareket edersek eğer, yani hani enflasyon bizde on yedi buçuk ya, TÜFE'ye göre hareket ediyorum. Ona göre söylersek evet, yani çok çok yukarıdayız. Çok çok yukarıdayız. E, çünkü dünyada şu anda konut fiyatları anlamında e, en yüksek fiyat artışı e, TÜFE'ye göre bizde olmuş durumda. Şimdi e, şöyle diyelim, e, bunun sebebi olarak birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü bu aynı zamanda bizde, bizde de aynı durum söz konusu. Bu fiyat artışının tamamen sebebi e, orada da e, arzın yeteri kadar yapılamaması, işte pandemi vesaire, işte yani yeteri kadar arzın yapılamaması. E, geçtiğimiz gün yeni konut fiyat endeksi açıklanmıştı. Burada da zaten epey bir düşük gelmişti. Yani yeteri kadar üretim yapılamıyor. Konut üretimi yok ama buna bağlı olarak işte pandemiyle beraber bekleyen talebin harekete geçmesi, e, yüksek talep, e, ondan sonra e, sağlam varlıklarda olma, bir de Amerika'da çok hani faizler oldukça düşük, mortgage faizleri, dolayısıyla, dolayısıyla da talep yüksek, arz e, az, zayıf diyelim. Sebebi bu. Bizde de hemen hemen benzer bir durum hakim. İşte anlatıyoruz biz de hemen hemen demek ki Amerika'yla bizde de e, ortak noktalarımız var yani fiyat anlamında artışın. Diyelim tek farkımız konut kredi faizleri, çünkü bizde faizler çok yüksek. Eğer inanın e, bizde de faizler Amerika'daki gibi çok düşük olsaydı, mortgage, gerçek bir mortgage oluyor olsaydı, yani hani bizdeki talep patlaması çok daha fazla olacaktı muhakkak arkadaşlar. Evet, e, yarın tekrar görüşmek üzere. E, bu arada e, abone olmayan varsa davet ediyorum. Lütfen abone olun, bildirim zillerini açın. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın efendim.